Bilgi Sarmal Yayınları TYT Kimya Soru Bankası Kimya Bilimi ÖSYM Tipi Sorular Testi ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda aşağıdaki bileşiklerden hangisinin yaygın adı karşısında yanlış verilmiştir? Sodyum hidroksit sert sabun üretiminde de kullanılır. Sudkostiktir arkadaşlar. Doğru. Sodyum klorür yemek tuzu, sofra tuzu. Doğru. Kimyasal adı sodyum klorür. Kalsiyum oksit sönmemiş kireç olacak arkadaşlar. Sönmüş kirecimizin formülü kalsiyum hidroksittir. Kalsiyum oksit ise sönmemiş kireçtir. Kireç taşı kalsiyum karbonat, yemek sodası ise sodyum bikarbonattır. Kimyasal isimleri. Doğru cevabımız C şıkkıdır. İkinci soruda canlı organizmaların kimyasal yapısını ve bu yapıda meydana gelen kimyasal değişiklikleri inceler. Biyokimyadan bahsediyor. Kan, doku, idrar gibi örneklerin yapısını, ilaçların vücuttaki etki mekanizmalarını çalışma alanına girer. Canlı mekanizmalarda gerçekleşen kimyasal olayları inceleyen kimyanın alt bilim dalı biyokimyadır arkadaşlar. Sorumuzun cevabı biyokimya olacak. Anorganik kimya, asit, baz, tuz ve oksitleri inceleyen kimyanın alt bilim dalı. Polimer kimyası petrolün hayatımıza girmesiyle önem kazanan, tek bir molekülün ucuca bağlanmasıyla çok büyük moleküllerin elde edildiği yapıları inceleyen kimyanın ilk alt bilim dalı. Endüstriyel kimya, kimyasal ürünlerin tasarlanması, üretilmesi ve bunların hayata kazandırılması, yani reklamizasyon işlemleriyle satılması işlemleriyle ilgilenen kimyanın alt bilim dalı. Fizikokimya ise arkadaşlar kimyasal olaylarda veya fiziksel olaylarda enerji dönüşümlerini, hızlarını inceleyen kimyanın alt bilim dalıdır. Bu TYT ve AYT sorularını çözemiyorum arkadaşlar. Bunlar telif ücreti ödenmesi gerekiyor. Dördüncü sorumuzda Bilal telefonun tuş kilidini aşağıdaki gösterilen deseni kullanarak açıyor. Buna göre kullandığı desendeki güvenlik uyarı işaretlerinden aşağıdakilerden hangisi yoktur? Birinci güvenlik uyarı işaretimiz korozif madde işaretidir arkadaşlar. İkincisi radyasyon, radyoaktif madde. Üçüncüsü etrafı maddeler sıçrıyor, patlayıcı madde. Dördüncüsü kuru kafa, toksik madde, zehirli madde. Beşincisi ateş, yanıcı madde, yakıcı madde değil. Yakıcı madde olabilmesi için oksijenin etrafından ateşin çıkması gerekiyordu. Bu yanıcı madde işaretidir. Beşinci sorumuzda tepkimesinde yer alan kimyasal maddelerle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? H2 ve Cl2 elementtir. Aynı atomların oluşturduğu topluluklara element diyoruz arkadaşlar. Burada hidrojen H2, klor da Cl2 halinde doğada bulunuyor. Bu ikisi elementtir. HCl ise hidrojen ve klorun elektronları ortaklaşa kullanarak oluşturduğu kovalent yapılı bir bileşiktir. Bu iki ifade doğrudur.
Hidroklorik asit H2 ve Cl2'nin kimyasal özelliklerini göstermez. Elementler veya işte kimyasal tepkimelerde maddeler kendi özelliklerini kaybederek yeni özellikte bir madde oluştururlar. Onun için hidroklorik asit burada hidrojen ve klorun özelliğini göstermez. Altın soruda simya dönemi ve simyacılarla ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Atom altı tanecikler bulunmuştur. Yanlış, A şıkkına konulmuş direkt. Atom altı tanecikler dediğimiz proton, nötron, elektron. Nötron 1931 Chadwick. Protonlar yine atom modelleriyle ortaya çıktı. Elektron da yine Thomson'ın yapmış olduğu çalışmalarla bulundu. Dolayısıyla atom altı tanecikler bulunmuştur ifadesi yanlıştır. Günümüzde de kullanılan kimyasal maddeler ve çeşitli yöntemler bulunmuştur. İşte süzme yöntemi laboratuvarda kullanılan, ondan sonra damıtma, kristallendirme gibi yöntemler simyacılar tarafından bulunmuş. Sodyum klorür, hidroklorik asit, asetik asit gibi bazı bileşikler de yine kimyacılar tarafından bulunup günümüze kazandırılmış. Aristo'ya göre hava sıcak ve ıslaktır. Evet, hava sıcak ve ıslak yapıya sahiptir. Aristo'ya göre 4 nicelik var. 4 elementin 4 niceliği sıcak, soğuk, ıslak, kuru şeklinde. Havanın da özelliği sıcak ve ıslak olması. Cabir bin Hayyan nitrik asit, sülfürik asit gibi kimyasalları sentezlemiş. Sınama yanılma yöntemini simyacılar kullanmıştır. Kimyacılar da ise teorik temellere dayalıdır. Yazılır, yapılan çalışmalar ve bilim adamları tarafından paylaşılır. 7, 8 ve 9. sorular ÖSYM soruları olduğu için onları geçiyoruz arkadaşlar. Onlara siz kitaptan kendiniz bakarsınız. 10. sorumuzda cümlelerdeki boşluklar uygun sözcüklerle tamamlandığında aşağıdakilerden hangisi dışarıda kalır? Aristo'ya göre elementi soğuk ve ıslaktır. Su elementinden bahsediliyor burada arkadaşlar. Su elementi soğuk ve ıslaktır. Yaygın adı olan bileşiğin formülü kalsiyum oksit. Kalsiyum oksit sönmüş kireçtir. Sönmemiş kireçtir. Sönmemiş kireç doğru. Şuradan işaretledim. Havanın, suyun ve toprağın çeşitli kirleticilerden temizlenmesi işlemine arıtma denir. Çevresine yüksek enerjili ışınlar yayan radyoaktif maddelerdir. Bulunduğu ortamlarda işareti bulunmalıdır. Burada toksik yani zehirli ifadesi yer almıyor. 11. soruda yukarıdaki güvenlik işaretlerinden hangilerinin anlamı doğru verilmiştir? Bu ısıyla çalışılıyor demektir orada. Yüksek sıcaklık var demektir. Bununla alakalı dikkatli olmamız isteniyor. Yapılacak işlemde bir ısıtıcı ya da sıcak bir yüzeyin olduğunu gösterir ifadesi doğrudur. Cam malzemelerle çalıştığımızı gösteriyor. Bu işarette kırılabilir. Bunların kırılabileceğini gösteriyor. Dikkatli davranmamız gerektiğini gösteriyor. Yapılacak işleme başlamadan önce gözlük takmak gerektiğini gösteren bir işarettir. Bu da arkadaşlar her üçü de doğrudur.
12. sorumuzda Erlenmeyer bize verilmiş burada şekilde. Laboratuvarda kullanılan yukarıdaki cam malzemenin adı aşağıdakilerden hangisidir? Erlenmeyer'dir. Dereceli silindir, sıvıların hacmini ölçmek için kullanılır. Ayırma hunisi, sıvı sıvı heterojen karışımların yoğunluk farkından yararlanılarak ayırmada kullanılan bir cam malzemedir. Balon joje genellikle titrasyon işleminde ya da çözelti hazırlamada balon joje düzelttim. Balon joje çözelti hazırlamada kullanılan bir laboratuvar malzemesi. Pipet ise genel itibariyle hacmi küçük, 1 mililitreden 10 mililitreye kadar olan hacimdeki çözeltilerin, sıvıların bir yerden bir yere taşınmasında kullanılan bir cam malzemedir. Arkadaşlar birinci ünitemizi bitirmiş olduk. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.